Evet. İkinci Left dört Dead iki videomuza hoş geldiniz. İkinci video bu. Şimdi ee, ne oynayalım diye düşünüyorum. Kapışma. Gerçekçi kapışma modunda oynayacağım. Gerçekçi kapışma modu değil, pardon. Bir dakika, şey neredeydi yani? Biz zombilerle şeyler kapışıyorduk ya. Neredeydi o? Heh, bu işte kapışma. Kapışma modunu çok seviyorum. Kapışmak istiyorum böyle hani dörtlü bir dörtlü zombi grup oluyor. Dörtlü zombi olan grup. Bir de karşıları karşımızda şey oluyor. Ne, nasıl diyeyim buna? Dörtlü sağ kalanlar grubu işte kapışıyoruz birlikte. Anladınız mı? <sighs> Öyle yani. Şeyi çok seviyorum yani, şu çocuğun adı neydi? Ellis miydi? Şu çocuğun adı Ellis'i. Ellis'e bayılıyorum ben. Bu Ellis çok iyi. Aralarında en psikopatı bu çocuk. Bu çocuk inşallah bu çocuk olurum ben. Evet. Başlıyoruz oyuna. Üf, amına koyayım. Hadi başlayalım ya. Evet, başladık. İnşallah çok şey, pingim yine yüksek.
Man, I don't think we're ever gonna get good news again.
Niye benim pingim bu kadar yüksek?
Oh, zombie swamp people, I'm sorry.
Çok iyi internet kullanıyorum ben.
I gotta shoot you.
Evet, pompalı alacağım. Ee, niye iki tane zenci var? Kaç kişiyiz biz? Dört kişiyiz. Dört kişiyiz ama beş kişi oynuyoruz. Niye öyle oldu? Neyse hadi çıkalım ya.
Reloading!
Açın kapıyı.
Reloading!
Can we stop shooting each other?
Amına koydum. Of. Hadi. Hadi çıkalım hadi. Hadi niye çıkmıyorsun? Bu arada Skyrim videolarında biraz şeyim ben. Ev boş ol-, e, olmadığından dolayı Skyrim videolarında böyle tuha-, tuhafım. O yüzden Skyrim videolarını doğru düz oynayamıyorum.
Man, I hate them things.
Kusura bakmayın. Ev dolu olduğundan... Aa, arkanda arkanda.
Y'all want to stop shooting me?
Ananın amına koyayım senin amına. Ağzına sıçayım, dakika bir gol. Bir bir saldırdı amına koydum.
What was that for?
Şey ya vallahi.
That's just humiliating.
Amına koyayım. Amınıza sikeyim. Ben benim kaşlarımla niye dalga geçiyorsunuz?
I got hit by the burning goo.
Niye benim kaşlarımla dalga geçiyorsunuz? Benim kaşlarımla dalga geçmeyin, tamam mı? Benim kaşlarım bana bir Allah yaratmıştır. Anladınız mı? Anlamadınız mı?
Smoker. Hey, I'm reloading.
Aa, aa, tank vuruyor beni. Aa, vurma beni. Aa. Sağ olasın kardeş. Yalnız ben gidip hemen şey almam lazım. Yoksa ben geberip gideceğim. Gücümü, sağlığımı doldurmam lazım. Sağlığımı iki dakika doldurayım.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Kendimi iyileştireyim. Gücüm gitti amına kodumun tankı yüzünden.
Oh, yeah.
Oh yeah diyorum ben. Aa, yakaladı yakaladı. Göze yakaladı.
Come on now. Ain't got no time for this.
Stop shooting me.
Oğlum şu çocuğa yardım edin. Allah rızası için çocuğa yardım edin.
Get, get up, get up, get up!
Tank oldu.
Jockey! I got spitter shit on me.
Tank geliyor, tank ananı sikeyim, tank geliyor. Of of. Sizden bir sikim olmaz. Kurtarın beni. Ayağa kaldırın beni. Kaldır. Kaldır beni ayağa. Kaldır beni. Beni ayağa kaldırman lazım. Kaldır.
Get up, get up, get up!
Abi yapma. Yapma tank. Niye geliyorsun buraya? Gelme buraya.
Hey, get your ass up now. Come on.
Cover me!
Oh be, kaldırdım en sonunda. Benim gücüm yok. Güç verin bana. Güç, güç gücü olan kim?
Shit, help!
Kaldırsana beni.
I'm down!
Karşı taraf çok güçlü yalnız var ya. Aa, sikeyim ananı sikeyim. Öldüm bittim, öldüm bittim ya la. Bitti, oyun bitti. Şimdi biz zombi olacağız. Zombi tarafına geçeceğiz biz. Düşman takımı olacağız yani. Düşman takım olmayı çok seviyorum ben. Hele tank olduğum zaman orgazm geçiriyorum. Adeta orgazm geçiriyorum. Öyle güzel. Neyse iki dakika bir şey olayım. İki dakika bir başlayacağım. Bir dakika geliyorum.
Aa. Ho ho ho. Ee, tekrar gelmiş bulunmaktayım. Herkese merhabalar diliyorum ben. Ee, bir iki dakika bir işim vardı içeride, onu hallettim, geldim iki dakika. Aa, çok yedim amına koyayım ya. İşte zombi olduk, Spitter oldum ben. Spitter ne yapıyordu? Orta uzun menzilli saldırı, kısa menzilli saldırı.
Reloading.
Spitter!
Spitter'ım amına koyayım.
You're shooting me again.
Bu ne yap? Atlıyor mu ne yapıyor?
Smoker! I'm reloading.
Search these houses.
Reloading!
Hunter evet. En sevdiğim Hunter budur. Ho ho ho. Video gitti. Videonun sesi niye gitti? Neyse sessiz oynayacağız artık biraz. Çünkü video, videonun sesinde bir sorun var.
Don't bash! Shoot! Careful. The hunter's around.
We got two. Reloading. This. I'm not gonna leave you behind. Get you out.
Thanks, I owe you one. Son of a bitch. Smoker!
Hep ölüyorum ya. Of. Neyse kapatayım ben ya. Sonra bir daha çekerim. Hadi görüşmek üzere hadi. Hadi hadi görüşmek üzere. Abone olun. Abone olursanız sevineceğim. Yemin ederim abone olun.
Ow, what is this shit?